Evet arkadaşlar, bugün Isparta'nın dağlarında, bu karlı yollarında, güzelim dağlarında biraz rezillik oluyor ama gayet güzel, süper bir yolculuk var. Şu anda Pınarbaşı mağarasına doğru, ha, pardon arkadaşlar, Pınargözü mağarasına doğru gidiyoruz.
Pınargözü, Pınargözü.
Uzunluğu Gölkonak köyünden on beş kilometre uzaklıktadır ve yürüyerek çıktık.
Mağaranın uzunluğu on beş kilometre.
Ha, pardon arkadaşlar yine. Mağaranın uzunluğu on beş kilometredir. Köyden de yaklaşık bir yedi sekiz kilometre uzaklıktadır. Yürüyerek çıktık. Gidiyoruz bu karlı yollarda ama güzel bir yürüyüş oluyor. Orada, mağaranın orada çam ağacı.
Zayıflamak için
altı yüz seksen yıllık bir çam ağacıdır. Dünyanın en yaşlı ağaçlarından birisidir. İşte gördüğünüz gibi ışıl ışıl kaldık ama gerçekten güzel bir yolculuk oluyor. Yani herkesin gelip görmesini, görmeyi isteyeceği yerlerden birisi. Biraz terledik, biraz üşüdük ama sonunda gelebildik. Yolculuğumuzda ben Ömer Kürşat Adıgüzel. Yanımda karde-, öz kardeşim olmasa da yıllardır kardeş gibi olduğumuz Abdulkadir Acar ve yanın, yanımda daha dün tanıştık. Tarık soy ismin neydi kardeşim?
Yöntemli.
Tarık Yöntemli kardeşim. Gölkonak köyünden daha dün tanıştık. Kendisi çok iyi birisi. Üçümüz çıktık. Çok güzel bir yolculuk.
Ula bu ne?
İlk başta motorla geliyorduk ama bu yolu görünce motorları bıraktık, yürümeye başladık.
Çok güzel bir gezi. Evet.
Ama bu motor bu yolda gider mi? Gitmez.
Evet, motorlar gitmediği için.
Evet, karın kalınlığına bakın, evet.
İşte görüyorsunuz. Görüyorsunuz su akıyor.
Pınargözü'nden geliyor bu su.
Evet, Pınargözü'nden geliyor su. Karlar işte yaklaşık yarım, yarım metre kar var yerde şu anda. Ve durmadan yılmadan yolculuğumuza devam ediyoruz. Yorucu. İşte güzel manzaralar, güzel yollar.
Yalnız bir sorun var. Çok yorulduk o arada seni.
Az daha gitsek Isparta merkeze varacağız. Arkadaşlar çok yoruldu. Ha, ben de yoruldum la. O kadar geldikten sonra geri dönmek istemedik.
Ama biz bunu başaracağız.
Gidiyoruz. Bu işi başaracağız. Teşekkür ederim. İyi seyirler.
Şimdi daha, daha yolculuğumuza devam ediyoruz ve Pınargözü mağarasına vardığımızda orada tekrar birleşeceğiz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.